Çocuklar her zaman ders ders olmaz değil mi? Arada da eğlenmemiz gerekiyor. Şimdi sizinle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bunun için hepinizden ricam önünüze bir tane kağıt ve bir kalem almanızı istiyorum. Herkes şimdi önüne kağıt kalem alsın, ben bekliyorum. Çok da bekleyemem. Video devam ediyor. Siz şimdi bunu yaptığınızı düşünüyorum. Kağıdınızı kaleminizi aldınız. Beni durdurun o ara. Heh, durdurdunuz. Şimdi kağıdınızı kaleminizi aldınız, geldiniz değil mi? Heh. Şimdi önünüzde bir kağıt kalem var. Bugün sizinle birlikte karikatür insanlar çizeceğiz. Çok zevkli, çok eğlenceli bir etkinlik bu. Şimdi peki öğretmenim bunu nasıl yapacağız? Hemen anlatıyorum. Öncelikle bir insanın kafa şekli önemli değil mi? Dört farklı şekil var insan kafası çizebileceğimiz. İnsan yuvarlak kafalı olabilir değil mi? Bir tane de kare kafalı olsun. Bir tane armut kafalı olsun. Bir tane de tombul kafalı olsun. Evet. Dört tane insan kafası çizdik. Şimdi insan kafasına benzedi mi bunlar? Aslında bence benzemedi. Ama biz benzeteceğiz. Ne yapacağız? İnsan kafasına olur, kulak olur değil mi? Hemen bunlara birer tane kulak çizelim. İkişer tane kulak çizelim. Hop. Hop. Bunun kulağı şekilli olsun. Bunun kulağı hop. Hop. Bunun kulağı da ha, kulakları çizdik. Şimdi yavaş yavaş kafaya benzemeye başladı. Şimdi ne yapalım? Bunların saçı olsun değil mi? Bunun saçında üç tane tel olsun. Bunun saçı böyle olsun. Bunun saçı böyle olsun. Bunun saçında da böyle olsun. Hah, üç tane tel çizdik. Şimdi gözlerine geldik değil mi? Şöyle gözleri bu yuvarlak kafasının yuvarlak gözü olsun. Bunun gözü kare gözü olsun. Bunun gözü tam şurada olacak. Bu biraz şaşı olacak herhalde. Bunun gözü de çekik göz olsun, Japon olsun bu. Heh, gözlerini çizdik. Şimdi gözlerinin içerisine göz bebeklerini koyuyoruz. Koyun göz bebeklerini. Yaptığınız şekilleri. Heh. Kafa şekillerini çizdik, saçlarını çizdik, kulaklarını çizdik, gözlerini çizdik. Şimdi burun çizeceğiz çocuklar. Şimdi değişik burun şekillerimiz var. Mesela bu tombul olduğu için buna tombul burun çizdim. Bu kare dikdörtgen için buna dikdörtgen burun çizdim. Bu uzun olduğu için buna uzun burun çizdim. Bu tombul olduğu için buna da tombul burun çizdim. Bunun burnu biraz lambaya benzedi değil mi? Evet. Burunları da çizdik mi? Çizdik. Şimdi geldik ağızlara. Şimdi ağızlar ve kaşlar gülüp gülmediklerini gösterecek. Bu biraz somurtkan olsun.
Sinirli. Üzgün. Evet. Üzgün bir insan oldu. Bu çok mutlu birine benziyor. Bunu mutlu yapalım. Gördüğünüz gibi birden sevindi, mutlandı. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi şu yanaklarını da yapalım şöyle. Bu adam, bu da böyle dertli bir adama benziyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi dertlendi. Bu da mutlu olsun. Ağzı da kocaman oldu bunun. Şöyle dişleri de olsun bunun. Dişler gördünüz mü? Evet. Şimdi bunun kaşını unuttuk değil mi? Dur, kaşlarını da yapalım. Kaşlarını da yaptık. Evet. Kafalarımız hazır. Şimdi vücuda geçiyoruz çocuklar. Bunun boynu biraz kalın olsun. Bunun boynu ince olsun. Bunun boynu da kalın olsun. Bunun boynu en kalını. Tam şuradan olsun. Heh. Şimdi ikinci aşama vücutları. Bunun vücudu düz. Bunun vücudu, dikdörtgenin vücudu dikdörtgen. Bunun vücudu, armudun vücudu armut. Bunun vücudu da böyle kocaman, böyle Nasrettin Hoca gibi şişman oldu. Gördünüz mü? Sonra bunların ayaklarını falan çizeceğiz. Ama bugünlük siz şu kafa şekillerine çalışın. Kafalar çok önemli. Yuvarlak kafa, kare dikdörtgen kafa, armut kafa, tombul kafa. Bu dört kare tipi kafa tiplerine çalışın. Daha sonra yarın vücutlarıyla yapalım. Hatta bir gün bir videomuzda da hayvanları tasarlayalım. İşte kedi yapalım, tavşan yapalım. Ben size onların nasıl olduğunu da göstereceğim. Bu videoda sırayla yapın. Mesela ben size kafa şekillerini çizerken siz de çizin, o ara videoyu durdurun, tamam mı? Sonra devam edersiniz. Evet, karikatür çizme etkinliğimiz de bu kadar basit. Dikkatli şekilde yaparsanız çok daha güzel karikatürler çizeceğinize inanıyorum. Şeye bağlı kalmayın, benim yazdıklarıma bağlı kalmayın. Ben gözünü böyle yaptım, sen farklı çizebilirsin. Ben kulağını böyle yaptım, sen farklı çizebilirsin. İstediğiniz gibi insanlar tasarlayın, tamam mı? Daha sonra okula geldiğinizde ben bu tasarladığınız insanları mutlaka göreceğim. Hepinize iyi günler.